Herkese selam, ne haber? Bozuk olan uyku düzenimi hayatımda hiç beceremediğim kadar hızlı, çok şans eseri şekilde düzelttim. Çok hızlı düzelttim. Ancak aynı şekilde çok hızlı geri bozdum. Hiç uyumadım ve şu an saat sabah yedi. Günlerden bugün pazar. Bu videoyu izlemeden önce başka bir video izlemiş olacaksınız. Çünkü her pazar ve hafta içi perşembe ya da çarşamba günleri video atmaya çalışıyorum YouTube'a. Diğer günlerde ise shorts atıyorum, bilginiz olsun. O sebepten dolayı eğer abone değilseniz abone olmayı lütfen baştan unutmayın. Şu an ışık çok kötü çünkü yataktan çekiyorum ve odam karanlık. Karanlık olmasının sebebi ayağımın ucunda kızım kedi uyuyor ve onun gözüne ışık gelmesini istemiyorum. Diğer telefonumdan kendime flash tutuyorum. İşte böyle bir anayım. Ana yüreği. Aslında bu düzenli uykuyu devam ettirseydim, devam ettirebilseydim bugün çok güzel bir vlog çıkabilirdi. Ancak hala çıkar mı çıkmaz mı emin değilim. Bakacağız, göreceğiz. Geçen hafta bak burada bir sivilce vardı. Yani tabii ki kızarıklık olarak, iz olarak duruyormuş gibi ama artık o kadar şişik değil gördüğünüz gibi. Yani hatta nerede olduğunu bile unuttum. Şimdi burada bir tane çıktı. Bunu da tuzlu suyla halledebilirdik. Yani tuzlu su iki günde yani böyle orayı deldi, içindekileri çekti ve sonra kuruttu falan. Çok inanılmaz. Eğer o videoyu izlediyseniz yine yorumlara bırakın. Gerçi izlemediniz ama izlemeniz için çabalıyorum. Her neyse. Az önceki videoyu çektikten sonra bir uyumuşum yanlışlıkla. Saat dörtte uyandım öğleden sonra. Bütün işler, bütün arkadaş programları hepsi iptal oldu tabii. Bu pazarda böyle olsun. İnanılmaz derecede aç uyandım çünkü dün de sadece tek öğün yemiştim. Canım kahvaltılık bir şey istemiyor. Tavuklu salata falan yapacağım. Bir de kaloriferin yanına limon ve avokadoları koymuştum. Avokado hiç olgunlaşmış değildi çünkü. Ya elma ya limon konulması gerekiyormuş yan yana. Bir ona bakacağım. Onun içine kakao, hurma falan ekleyip böyle Nutella gibi böyle e, sürülebilir bir şey yapıyorsunuz. Onu da, onu çok merak ediyorum. Onu deneyeceğim. Salata vakti.
Çayı aldım. Şimdi yayın açmak için hazırlanıyorum. Birazcık iyi görüneyim. Herkesin Biolis dedi ama sanırım Bulis olan e, markanın Smooth It serisinden Cherry Blossom üç yüz seksen iki. Bu var ya, günlük kullanımda en pratik ve en iyi duran ruj. Ve en uygun fiyatlı. Her gün elim buna gidiyor. Net üşendiğim zamanlar. Bak şimdi. Şöyle. Köpük formda olduğu için inanılmaz iyi dağılıyor ve bitti. Rengi de çok iyi bence. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Ne yapıyorsunuz? Fatih'e birkaç bir şey vereceğim ve karnımız acıktı, o yüzden kebap yemeye gideceğiz. Çünkü evde pek bir şey yok. Çıktı. Evet, yürümeye devam et. Evet. Evet arkadaşlar, çiğ köfte dürümümüz yapılıp kenara beklemek üzere konuldu. İkincisi <laughs> yapıştı. Normalde eziyordu ama ben tadını alamadığımı düşündüğüm için böyle yaptım. Böyle yaptırttırdım daha doğrusu. Hmm.
Çok sıcak.
Elim yanıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hı.
Kız mı?
Ne söylemiş kız erkeğe?
Aa. Ay evet evet bildim onu.
Ama tabii ki biz sevmiyorum.
Ben yok, ben de sevmem öyle şey. Mübah. Biliyor musun?
Yani şimdi ha karşı koşmaya çalışıyor. Ne olur? Düşer.
O da apayrı bir konu.
Tahttan. O da onu da bir sonraki mahallerimizde
O bambaşka bir. Sen şeye ne diyorsun? Şeye?
onlar bambaşka var gibi bir şey oluyor aslında. Hep. Para iki yakayı bir araya getiremez. Atlıyor böyle.
Ha, değil mi kız?
Heh.
Ama işte her koyun kendi bacağından asılır anacığım.
İşte, işte heh.
Öyle de bir durum var.
O yüzden ne yaparsan kendine.
İşte yapmayacağım.
O yüzden
Sonra ne demiş?
hangisi? Yazıyor şuradaki.
Ne diyor?
Buradaki artık uykuya gel. <laughs>
Ne? Ben artık yatıyorum. İyi geceler diliyorum. Devam ettirir miyim yine her zamanki gibi bilmiyorum ama şimdiden söyleyeyim. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Likelamayı da. Boğazım gıcırdadı. Hoşçakalın. Bana da iyi uykular.